İşin öz kütle kısmı bu kadardı. Şimdi sırada dayanıklılık. Bir sütun anlatacağım. Çok soru beklediğim bir alan değil ama test kitaplarında var, müfredatta da var. Sonra adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi gayet eğlenceli kısımlar ve bence ÖSYM'nin en çok sevdiği yer orası. Gel bakalım. Çok bir olay yok. Çok daha bulandırmaya da gerek yok bence. Şimdi katı maddelerin dışarıdan uygulanan kuvvetlere karşı şeklini korumaya çalışmasına biz arkadaşlar dayanıklılık diyoruz. Çekmeye, basmaya, eğmeye, vurmaya karşı her cismin dayanma derecesini bildiren değerler katsayılar var. Bir katsayı var. Dayanıklılık katsayıları maddeye, boyutlarına ya da cisme göre değiştiği için ayırt edici bir özelliktir. Yani sana dayanıklılık ayırt edici mi, ortak özellik mi derse ne diyorsun? Ayırt edici. Örneğin boyutları aynı bir bakır tel ile çelik telin dayanıklılığı birbirinden farklı. Şimdi dayanıklılık cisimlerin birden fazla niceliğine bağlı. Ünitenin bu bölümünde sadece cisimlerin kesit alanı ve hacimleri ile dayanıklılık ilişkisi kurulacak. Bütün diğer fiziksel özellikler sabit kalmak koşuluyla bir cismin dayanıklılığı kesit alanı ile doğru orantılıdır. Birazdan anlayacaksın. Matematiksel modelinde bu. Bak şimdi. Bir silindir al. Şöyle bir silindir alalım. Bu silindirin kesit alanı, yani şu taban alanı diyoruz aslında. Nedir? Pi r karedir. Doğru mu? Doğru. Bölü. Kesit alanını yazdım. Hacmi ne? Pi r kare çarpı h. Düzgün geometrik cisimlerde bunlar arkadaşlar gidiyor. Sadece olaya 1 bölü h kalıyor. Yani buradan şunu anlayacaksın. Eğer sana düzgün geometrik bir cisim verdiyse soru, silindir, prizma gibi, yüksekliğe bakacaksın. Yükseklik arttıkça dayanıklılık azalıyor. Ya küçükken hepiniz şey yapmışsınızdır. Böyle legoları dizmişsinizdir, dizmişsinizdir, dizmişsiniz. Hop devrilmiştir. Niye? Yükseklik artıyor, dayanıklılık azalıyor. Devriliyor. Olay bu. O yüzden düzgün geometrik bir cisim gördüğünde direkt yüksekliğe bakabilirsin. Ama yine de benim tavsiyem kesit alanı ve hacme biraz dikkat et. Tamam. Cisimlerin dayanıklılıkları arasındaki ilişki nedir? Ya düzgün 2A, düzgün bir cisim 4A, düzgün bir cisim 3A. Ha, bunlardan oranla A'ya bir sayı ver. 1 metre de işte 2 metre, 4 metre, 3 metre. En dayanıklı hangisi? En kısa olan. K. Sonra M, sonra ne? L. Cisimlerin dayanıklılıkları arasındaki ilişki M, K, M, L. Tamam. L ve M cisimleri yatay olarak tam ortadan kesildiğinde, şöyle şu an ben burada biraz göstermeyeceğim ama tam ortadan kestiğinde dayanıklılıkları ve özkütleleri nasıl değişir? Tam ortadan kesiyorsun. H'a dokunmuyorsun aslında. Değil mi? H'a dokunmuyorsun. Yani pi r kare tamam azaldı ama hacimden dolayı diğer taraftaki de pi r kare azaldı. H değişmedi. Tam ortadan kestik çünkü. Yatay kesiyormuşuz. Oo.
Oy oy oy. Neyse bak işte. Ben sana dur ekrana geleyim ha. Soruyu dikkatli oku, tamam mı? Böyle ben bak dikey kestim. Sen yatay kes ama. Sonra hata oluyor işte. Yatay olarak tam ortadan kestik. Bak böyle. Tamam. Bunun yüksekliği ne oldu? 2A oldu. Bunun yüksekliği ne oldu? 1,5A oldu. Ne oldu bunların dayanıklıkları? Arttı. Düzgün olarak yatay olarak tam ortadan kestiğinde sence D eşittir M bölü V'ye göre bu değişti mi? M ne oldu? Değişti mi? Değişti. Şöyle değişti tabii de. M azaldı. Kütle azaldı. Hacim de azaldı. Aslında öz kütle falan değişmedi. Yani bir şeyi bölersek öz kütle değişiyor mu? Hayır, öz kütle değişmiyor. Öyle bir şey yok. Tamam. Öz kütlesi değişmez, dayanıklıkları arttı. Bak size şöyle kesim sormayacak. Bazı kitaplarda gördüm. Şöyle kestiriyor. Ya bunu sormayacak size. Ya da ne bileyim şöyle kestiriyor. Bunları sormayacak. Ya yatay kestirir ya dikey kestirir. Tamam. Geldik. İnan dayanıklılık bu kadar. Yani inan çok fazla bir olay yok. Yani bunu sorar en fazla. Kitaplarda da hep bu var. Adezyon ve kohezyon kuvvetleri. Vallahi güzel kısımlara geliyoruz. Bak. Farklı cins moleküllerin birbirine yapışması sağlayan çekim kuvvetine biz adezyon yapışma diyoruz. Tamam mı? Farklı cins moleküller. Şöyle bir kodlama yapacaksın. Adezyon aynı değil. Aynı değil. Farklı cins. Bu ne? Neyle ne oluyor? Hah gel. Ne mesela? Farklı cins. Mesela şurada bir şişe var. Hah, şöyle bir şişe var. Mesela bu şişede su var. Bir de çevresinde bir plastik var. Plastik o suyla yapışıyor. Tutunuyor. İşte biz buna adezyon diyoruz arkadaşlar. Bir tutunma. Bir civa al. Elinde top gibi oynarsın böyle. Böyle top gibi gezer. Eline yapışmıyor. Akıyor böyle. Mesela. Bu adezyon etkisiyle olan bir şey. Birazdan ayrıntılarına gireceğim. Mesela elini yüzünü yıkıyorsun. Yüzün ıslanıyor mesela. Yüzünle sıvı arasında farklı cins. Adezyon. Aynı değil. Tamam. Mesela bak neler demişiz. Örneğin yıkanan bir bardağın üzerinde su damlacıkları kalır. Bardak ve su damlası arasında oluşan adezyon sayesinde su damlası bardağa tutunur. Az önce verdiğim şey örneği. Yağmur sonrası camların, arabaların saçlarının ıslanması, bir çiçeğin veya yaprağın üzerine su damlacıklarının yapışması adezyon kuvvetinin etkisiyle gerçekleşiyor. Bak hep farkında mısın? Farklı farklı. Aynı değil. Aynı değil. Adezyon gelecek aklına. Adezyonun sıvı katı moleküllerin arasında gerçekleşmesi sonucunda sıvı madde ile katı madde birbirine yapışıyor. Yapışıyor. <laughs> Yapışıyor arkadaşlar. Adezyon ile ilgili olarak günlük hayattan bazı örnekler aşağıda sıralanmış. Mesela Denizden çıktın, su damlacıkları vücuduna yapıştı. Adezyon. Kavanozundan çıkarılan kaşığa bal yapışması. Balla kaşık arasında adezyon. Yağmurlu havalarda ağaç yapraklarına su damlacıklarının yapraklara yapışması. Adezyon. Tozların mobilyaya yapışması. Bak katı katı. İlla adezyonu şey zannetme. Katı sıvı falan. Kasıyor mu ekran? Kasmıyor. Ha. Katı sıvı zannetme. Katı katı da olabilir. Olay, en önemli olay farklı olacak. Adezyon, AD aynı değil. Tamam. Bunlar adezyon örnekleri. Mesela birazdan geleceğiz. Koltuğa atıyorum meyve suyu döküldü. Leke oldu. Mesela ıslandı, yapıştı, tutundu. Ama mesela günümüzde şey teknolojileri var. Leke tutmayan kumaş. Yani bizim evde de var. Bu koltuk değil ama. Bizim evde diyorum. <laughs> Ya batırdım. Burada da var. Geçen bardak meyve suyu döktüm. Böyle gayet peçeteyle aldım. Bütün sıvıyı aldım. Emmedi kumaş. Mesela orada adezyon olmadı. Başka şeyler oldu. Geleceğiz şimdi. Olay aslında bu. Şimdi farklı cins maddelerin atomları ve molekülleri arasında olduğu gibi bir maddenin kendi atomları ve molekülleri arasında da çekim kuvveti var. Az önce diyorduk ya, mesela suyla yaprak diyorduk. Bunlar birbirine güzel güzel yapıştılar. Birbiri arasında. Bir de suyun da kendi arasında var. Su da belli böyle tutunuyor mesela kendi molekülleri arasında. İşte biz o moleküllerin bir arada kendi aralarındaki çekim kuvvetine kohezyon diyoruz. Kohezyon kendi arasında. A gibi düşün onun kendi arasında. Su moleküllerinin kendi arasında kohezyon. Adezyon ne? Su molekülüyle atıyorum bardak. Yani birbirini tutma denir. Kohezyon kuvveti katılarda büyük. Çünkü bak katı dağılmıyor. Birbirine bağlı o kadar. Sıvılarda küçük, gazlarda ise ihmal edilecek kadar küçüktür. Niye? Gazlar böyle çok serbest dolaşıyordu ya. Hani birbiriyle çok etkileşimleri yok gaz moleküllerinin. Sıvılarda biraz küçük, yakın gibiler. Katılar bayağı birbirine yakın ama. Doğada kohezyonun en güzel örneği su damlası. Su damlasının küresel bir yapıda dağılmadan durması sıvı sıvı moleküllerin birbirini çekmesi sonucunda oluşuyor. Mesela bir masaya nasıl bir masa olsun? Tahta değil de böyle mermerimsi bir masa düşün. O masaya bir su damlası koyduğunda hani su damlası birbiriyle duruyor hala. Böyle damla damla görürsün. Mesela bu kendi arasında. Mesela civa. Yani civa göreniniz var mı bilmiyorum ama böyle civa elinizde top gibi oynarsınız. Bir sıvıdır ama elinizde top gibi oynanır. Biraz sonra çok netleşecek olaylar, hiç merak etme.
Kohezyon maddenin cinsine göre değişir. Su molekülleri arasındaki kohezyon civa molekülleri arasındaki kohezyondan daha küçük. Su molekülleri arasındaki kohezyon kendi arasında daha küçük. Yani su molekülleri biraz daha dağılmaya yatkın civaya göre. Civa hangi yüzeye düşerse düşsün küresel bir şekil alıyor. Yani civayı alın yere dökün, parça parça toplarsın yerden. Böyle güzel kağıtla toplarsın. Emmiyor çünkü. Kendi arasında o kadar bir bağ var ki yerle birleşmiyor. Yağmur damlaları ise küre şeklinde yağmalarına rağmen yere düştüklerinde yüzeye yayılır. Küreselliklerini kaybeder. Bunun nedeni civa molekülleri arasında kohezyon kuvvetinin su molekülleri arasında kohezyon kuvvetinden daha büyük olması. Biraz okuyoruz ama şimdi birazdan daha da netleşecek olaylar. Şimdi bak, herhangi bir sıvının katı bir yüzeyi ıslatıp ıslatmayacağı sıvı molekülleri arasındaki kohezyon ile sıvı molekülleri ile katı yüzeyi, kap, yer, her neyse oluşturan atom ya da moleküller arasındaki adezyonun büyüklüğüne bağlı. Yani şimdi nasıl göstersek şöyle. Şu bir su molekülü olsun. Bir tane de şuraya koyalım. Bu da başka bir molekül olsun. Şimdi eğer bu su molekülü bununla bağ kurmaya, yani bu kuvvet daha büyükse ıslatıyor abi. Ama su molekülleri kendi arasında tutuyorsa hiç buna muhatap olmuyorlar. Islatmıyor. Hani işte o leke tutmayan kumaşlar. Bir şey döküyorsun. Kumaş hala aynı kumaş. Yani emmiyor. Niye? Çünkü o kumaş baya kendi arasında diyorum bak, kohezyon kuvveti baya büyük. Tamam. Şimdi civa molekülleri arasında kohezyon büyük olduğu için civa kumaşa ya da katı bir yüzeye döküldüğü zaman yüzeyi ıslatmak. Bak civa kendi arasındaki kuvvet o kadar güçlü ki kendi yandaşlarına o kadar bağlı ki ben gelip başkasına bulaşmam diyor. Hiçbir yüzeyle muhatap olmuyor. Ne büyük? Kohezyonu büyük kendi arasında. Su molekülleri için durum tam tersi. Leke tutmayan kumaş teknolojisi de bu durumu aslında örnek. Biraz kafan karışmış olabilir ama birazdan daha iyi anlayacaksın. Sadece şunu bil. Adezyon aynı değil. Farklı cins moleküller arasında. Kohezyon kendi arasında. Yani molekülün kendisi içinde. Civa. Baya hani civayı git atıyorum bir şunu tişörtün üzerine dök. Hiçbir şey olmaz. Böyle şu tişörtün üzerine bir kağıt al. Şöyle direkt civayı toplarsın. Ama buna su dök, emer. Niye? Su molekülleri kendi arasındaki bağ şeyiyle, yatkınlığıyla bu tişörtle arasındaki bağ arasında fark var. Yani tişörtte farklı moleküller neydi? Adezyon daha büyük olduğu için bunu ıslatıyor. Civa kohezyonu çok büyük, ıslatmıyor. Bak, kohezyon ve adezyon farklı kuvvetler.
Her molekül kendi arasında da bir bağı var. Başka bir yüzeyle de bağ yatma, yani bağ demeyeyim de bir kuvvet etkileşimi var. Hangisi daha yatkınsa o etkin oluyor. Şunu unut. Adezyon artarsa kohezyon azalır. Hayır, bunlar farklı kuvvetler. Biri kendi arasında, bak şöyle parmaklarımla göstereyim. Kendi aramızdaki bağ. Bir de atıyorum kalemle bunun arasındaki bağ. Bunlar farklı. Tamam. Derdimi inşallah biraz anlatabilmişimdir. Şimdi gel bak, örnek soruları çözünce çok daha iyi anlayacaksın. Hiç merak etme.